Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seri, yeni bir parkurla karşınızdayım. Şöyle görüyorsunuz, boru parkuru. Evet, yanlış duymadınız, boru parkurundayız bugün. Yeni bir parkur, beğenirseniz devamını çekeceğim. Bugün sabahki olduğu gibi eski efsane arabalarla devam edeceğiz. Çünkü bugün biraz bunları izlemek istiyorum. Daha iyi performans bekliyorum. Corolla, Tempra biliyorsunuz artık. Kartal var. Hemen yan tarafta Taunus'u gördünüz. Devam devam devam. Şahin var burada ve burada ise Lada var. Yalnız Şahin'in bagajı niye açık? Baldi ne yapıyorsun? Hem, ya bir şey yok ya, git ya. Tamam hadi hadi. <laughs> Acayip ya bu Baldi. Bagaj açmış bakıyor boş boş. Recep abiyle başlayalım isterseniz. Siz de favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Yepyeni bir seri, yeni parkur hayırlı olsun. Boru parkurundayız. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyorum. Recep abi Tempra'yı kullanıyor. Recep abi parkur nasıl gözüküyor? Lan oğlum çok korkunç. Lan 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 bir dakika lan lan. Lan oğlum çok korkunç gözüküyor lan bu parkur. Nasıl yaptın buraları böyle? Recep abi vallahi yaptık bir şeyler. Boruların üstünden gidiyorsunuz ve oldukça zor bir parkur. Bakın basit gelecek ama izledikçe anlayacaksınız ne kadar zor olduğunu. Şimdiden söylüyorum sizlere. Recep abi devam ediyor. Dikkat Recep abi. Güzel. Aman. Recep abi. Gördünüz mü? Abi bak diyorum size, basit gözükebilir ama çok çok zor bir parkur. Recep abi daha ilk yarışan maalesef Tempra ile Recep abi diskalifiye oldu. Demiştim size. Kolay gözükür ama çok zor. Devam ediyoruz. Demir Adam Toyota Corolla'yı kullanacak. Bakalım Corolla bugün neler yapacak? Merak ediyorum açıkçası performansını. Bayağı bir merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Demir Adam'ı izliyorsunuz. Şimdi buradan geç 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 atlayışımız geldi. Boruların üstünden başladık. Haydi bakalım. Umarım Corolla parkurda başarılı olur. Favori arabanızda umarım parkurda başarılı olur diyelim. Bakalım şimdi Corolla'ya bakacağız. İzliyoruz. Dikkat et. Aynı Recep abi gibi hatalar yapmaması lazım. Çok hızlı gitmemesi lazım bu parkurda. Çünkü hiçbir hata affedilmez bu parkurda. Direkt aşağı düşersiniz. Bakın. Bak ama iyi kurtardı. Güzel güzel güzel. Şu an ilk defa buralara geldik. Merak ediyorum yani bitirebilecekler mi gerçekten? Çünkü zor bir parkur. Size söylüyorum baştan. Şimdi bir tırmanış yolundayız. Güzel, boruların içine girdik. Oba dikkat aman.
Abi bir dakika bir dakika, sakin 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 sakin. Boruların içinden geçiyoruz. Tekrar boruların üstüne çıkacağız birazdan. Önce bir atlayış geldi. Bravo. Çok iyisin be. Aferin sana. Devam. Devam devam devam. Demir Adam şu ana kadar oldukça başarılı gidiyor diyebilirim. Umarım devamında da aynısı olur. Yavaş. Yavaş abi yavaş. Sakin sakin sakin. Ya çok tehlikeli işler yapıyor ha. Abi dikkat et diyorum. Dikkat et. Sakin. Güzel. Devam ediyoruz. Boru parkuruna bugün yeni serimiz. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eski efsane arabalar boru parkurunda. Boru parkurunda. Boru parkurunda. Yapma bunu demir adam be. Atladı. Uy. Abi ne yapıyorsun ya? Ya çok tehlikeli. Yani bunu anlatamıyorum bir türlü. Demir adam da gitti. Batman binecek arabasına. Ford Taunus karşınızda. Yine eski bir efsane araba. Gerçekten güzel bir araç. Umarım parkurda başarılı olur. Yani başarılı olmasını bekliyorum. Olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Atlayış biraz kötü ama sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şu ana kadar iki arabamız yarıştı. İkisi de maalesef parkurda diskalifiye oldu. Umarım Ford Taunus parkuru bitirir. Batman'in performansını izleyelim bakalım arkadaşlar. Dikkatli ve kontrollü bir performans bekliyorum. Buralardan geçişler oldukça iyi. Aman aman Recep abinin düştüğü yerde. Sakin, kontrollü, hızlı gitme Batman dostum. Örümcek abi bu parkurda hızlı gidersek aşağı mı düşeriz? Yani düşebilirsin. Yani bence kontrollü git. Çok hızlı gitmene gerek yok. Amacımız hız değil, parkuru bitirmek. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Kontrol, dikkat. Buralar da çok önemli. Buralar da çok önemli. Dikkat et. Dikkat et. Atlayış geldi. Biraz kötü mü atladı? Aman sakin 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 sakin. Oh, frene bastı Allah'tan. Var ya az kalsın gidiyorduk. Kötü bir atlayış geldi Taunus'tan. Ford Taunus parkura devam ediyor. Allah'tan aşağı düşmedi. Hadi bakalım. Sakin ve kontrollü bir performans bekliyorum Ford Taunus ve Batman'den. Minik bir atlayış. Güzel. Devam, devam, devam. Hadi abi artık biri parkuru bitirsin ya. Vallahi bitirsin artık bir tanesi parkuru. Bitirsin ya. <laughs> Vallahi gıcık oldum ha. ikide sıfır çünkü hiç bitiremedi kimse. Ama herhalde sanki yani şu an bakıyorum Ford Taunus parkurda başarılı olacak gibi duruyor yani. Şu an durum onu gösteriyor. Az kaldı. Dayan Ford Taunus. Dayan dostum. Dayan. Dayan ve parkur bitti. İşte budur be. Aferin sana. Ford Taunus parkurda başarılı oldu. Abi gerçekten bu neydi böyle ya? Çok zorlandılar bugün. Çok kötü iş çıkardılar. Ama Ford Taunus bu işin üstesinden geldi ve başarılı oldu. Devam ediyoruz. Örümcek.
Bitirir mi Kartal'la sizce? Yani bence iyi bir performans gelir. Kartal'ı seviyoruz. Sabahki videoda biliyorsunuz maalesef şelale parkurunda başarısız olmuştu. Umarım örümcek bugün yapma. Sakın. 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 Abi ne oluyor bugün Kartal'a ya? Sabah da şelale parkurunda düştü. E bugün de düştü. Vay be. Abi bugün Kartal'da bir sıkıntı var ya. Vallahi bugün bir türlü. Kaptan sabah kaptan kullanmıştı sanırım. Örümceğe verdim hani güzel sürsün diye. O da batırdı abi. Vallahi bugün Kartalcılar üzgün. Yapacak bir şey yok. Diskalifiye geldi. Devam ediyoruz. Kaptan dostum Kartal sabahki yarıştan araba diskalifiye oldu gene. Örümcek abi nasıl ya? Vay be. Sabah da ben de diskalifiye olmuştu. Eve gittim, dinlendim, yemek yedim, karnımı doyurdum. Ben Lada Samara'yı bitirtirim bugün. Vallahi inşallah öyle olur. Yani sabah da diskalifiye, şimdi diskalifiye kötü olacak bence. O iyi atlayış. Sevdim bu atlayışını. Güzelsin, aferin. Devam. Hadi kaptan dostum. Yediğin yemeklerin hakkını ver. <laughs> Hadi bakalım. Dikkat et. Dikkat et. Devam, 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 devam. Tırmanmalar güzel. Şimdi yavaş yavaş sola doğru dönüşümüz başlıyor. Hem de tırmanıyoruz aynı zamanda, farkındaysanız yükseliyoruz havaya doğru. Performans bence başarılı. Yani şu an gözüken o en azından. Umarım devamında da aynı şey olur. Ve Lada Samara eski efsane arabamız kaptanla parkuru bitirir. İzliyoruz. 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 Şimdi bir atlayış, boruların içindeyiz. Devam. Devam abi, devam. Buradan geçti, güzel. Güzel güzel güzel. Boruların içinden geçiyoruz. Birazdan hedefe atlayacağız. Ardından tekrar boruların üstünden devam edeceğiz. Bugün yeni boru parkurundayız arkadaşlar. Yeni seri diyebilirim sizlere. Yeni bir parkur diyebilirim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz bu parkurda devam ederiz. Desteklerinizi bekliyorum. İyi kötü fark etmez. Şimdi kaptan vallahi yediği yemeklerin hakkını verecek herhalde. <laughs> Vallahi güzel gidiyor. Baksanıza, karnımı doyurdum dinlendim dedi. Herhalde parkuru sanki böyle bitirecek bir havası var kaptan. Örümcek abi dur dur kafamı karıştırma, yemeğimi yedim zaten, bitiririm parkuru, merak etme, beni izle sadece. Hadi izliyoruz bakalım. <laughs> Kızdı. Hadi bakalım. Şu an e, Lada Samara'nın performansı devam ediyor. Kaptan güzel bir iş çıkartıyor bugün. Gerçekten beğendim diyebilirim. Parkur artık geldik yani. Bu saatten sonra aşağı düşerse saçmalamış olur. Ve parkuru bitirdi. Aferin be kaptan. Aferin sana. Sabah bitirememiştin ama şimdi düzelttin. Aferin diyorum. Lada Samara bugün parkurda başarılıydı. Kaptan ile boru parkurunda iyi iş çıkardı.
Tebrik ediyorum. Bugün umarım favori arabanız iyi iş çıkarır. Son bir Baldi izleyeceğiz. Baldi'den sonra artık durumlara bakacağız. Kaç araba bitirdi, kaçı başarısız. Hepsini kontrol edeceğiz. Ama önce Baldi'nin bir şey bitirmesi lazım. Baldi dikkat et.
Ya, ya bu parkuru nasıl yaptın ya? Bana da göstersene. Ben de yapayım böyle bir şey.
Vallahi Baldi ya bunlar anlatılmaz ya. Bunları nasıl video çekeyim yani. Ee, saçma olur yani. Kanalımızın amacı, bazı arkadaşlarınız da yazmıştım, onlar için de söyleyeyim. Yani kanalın amacı böyle mod tanıtımı ya da ne bileyim parkur yapma değil ki. Ben parkur videosunu çekip ne yapacağım? Kim izleyecek yani? Kimse izlemez ki arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız istiyor, o yüzden söylüyorum. Yani bir anlamı yok. Ha çekerim bu mod, yani bu parkurları falan tamamını ben hazırlıyorum hepsini. Ha, çok nadirdir böyle e, satın aldığım falan. Çok çok az var yani. Genelini ben kendim hazırlıyorum hepsini saatlerce uğraşıp. Bu, bu parkur basit. Buna yani otuz dakika falan anca sürmüştür bunu hazırlamak ama e, yani benim parkur videosu çekmemin hiçbir anlamı yok ya. Saçma sapan. Kim izleyecek ki? Anladınız? Öğrenirsiniz siz de. Zor. Bak çok zor ama öğrenebilirsiniz. Ama gerçekten çok ama çok zor. Hadi bakalım. Şimdi şu an Baldi izliyorsunuz. Bayağı bir biz konuşurken Baldi gitmişsin sen de. Ha ortalığı karıştırdın parkur falan yap deyince.
Hem, ya bir şey demedim ya. Hem, sen bana göster tamam mı? Hem, size geleyim de hem, hem, bana parkur hazırlama göster.
Tamam tamam hadi gösteririz. <laughs> Bir de buna iş öğreteceğiz. Hadi bakalım. Şu an Tofaş'ı izliyorsunuz. Şahin bugün parkuru bitirecek gibi bir hava seziyorum. Çünkü bayağı bir ilerledi. Parkuru bitiriyor muyuz? Var mı daha? Çok az kalmış. Tofaş Şahin iyi iş çıkarıyor. Baldi'nin performansı oldukça başarılı. Ve bugün bakalım Baldi neler yapacak. Sizin de favori arabanızı umarım yazmışsınızdır. Ve atlayış geldi abi, işte budur be. Aferin sana Baldi. Aferin, aferin, aferin. Düşüş. Oo, Lada Samara'ya vurdu. Kaptana vurdu. Abi dikkat et biraz ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hem, ya dur ya dur. Yamuk duruyor. Baksana. Bir tane daha vurayım da düzelsin. Düzelmedi ya. Neyse dur kaptanı kızdırmayak.
Aynen bence de kızdırma kaptanı. Bugün sadece üç arabamız parkurda başarılıydı. Thanos, Samara, Lada Samara ve Şahin başarılıydı. Diğerleri başarısız oldu. Umarım favori arabanız bu üç arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.